Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı içerisinde bizleri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız ve soracağız. Duymamız gereken şeyler, işitmemiz gereken şeyler nedir, ne değildir? Bir bakalım. Özel seans ve özel randevu için bana Instagram adresimden mesaj atabilir, ulaşabilirsiniz. Onun haricinde TikTok, Instagram, YouTube'dan da beni takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bedava tarot şeyleri paylaşıyorum bu arada. Hmm. Ne deniyor? Kız aklıma gelmiyor. Çekiliş paylaşıyorum. <laughs> Aklıma gelmedi kelime. Çekiliş paylaşıyorum. O yüzden de beni Instagram'dan takip edin. Çekilişlerle ilgili de bilgi sahibi olursunuz. İlk olarak iki bin yirmi beş yılına baktığımızda maddi açıdan çok kazançlarının olacağı bir süreç içerisindesin diye görmekteyiz. İş hayatına bağlı, iş hayatına bağlantılı çok yatırım yapacağın bir süreç içerisindesin diye görüyoruz. Paraya yatırım yapma, kariyer hayatına yatırım yapma ya da maddi hayatına yatırım yapacağın genel olarak bir süreç içerisinde senin olduğunu ve bulunduğunu görüyoruz. Bu iki bin yirmi dört yıl içinde yapamadığın birçok şeyleri hatta gerçekleştireceğini de çıkarmakta. Bunlardan biri ev alma satma, araba alma satma ya da bir altına yatırım yapma, işte bir arsa yatırım yapma gibi gelişmelerin de olduğunu şu anda görmekteyiz ayrıca. Gerçekten kalbi, kalbi gönlü temiz bir kişiliğin var, karakterin var. Her zaman kimse üzülmesin ya da kimse darılmasın diye, diye hareket etmişsin bu zamana kadar. Fakat ne yazık ki aynı çabaları ya da aynı yemekleri ne arkadaşlarından ne de ilişki hayatındaki kişilerden ya da kişiden görmemişsin diye görüyoruz. Ve burada da sende bir korku şu anda oluşmakta diye çıkmış. Yani sevmekten korkuyor olabilirsin, aşık olmaktan korkuyor olabilirsin ya da bir ilişki içerisindesin ama halen bir şeylerin e, olmasından korkuyorsun. Acaba ayrılır mı? Acaba beni terk eder mi? Acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu, aldatıyor mu? Sürekli bir şüphe içerisinde senin bulunduğunu şu anda görmekteyiz. Fakat şöyle de bir durum var. Burada diyor ki kartlarımız, sen diyor kalbi gönlü temiz bir kişi olduğun için artık buraya kadarmış. Yani evren daha fazlasına müsaade etmeyecek diye göstermekte. Senin daha fazla üzülmene ya da kırılmana müsaade etmeyecek diye göstermekte. Hak ettiğin ilgiyi, hak ettiğin sevgiyi ve değeri göreceğin bir ilişki ve bir aşk hayatı yaşayacaksın diye seni görüyoruz. Ha bu şu anki kişi olur ya da başka kişi olur, hiç fark etmez. Ama iki bin yirmi beş yılı içerisinde sen gerçekten artık rahatsın. Üzüntülerden Üzüntüleri bir kenara bırakmış, hayal kırıklıklarını bir kenara bırakmış, ne istediğini bilen bir vaziyette senin olacağını şu anda görüyoruz. Ki onun haricinde de burada ilişki hayatınla bağlantılı bir basamak daha üste çıkma bile göstermekte. Bu ne demek? Flörtten sevgiliye, sevgiliden nişana, nişandan evliliğe geçeceğin bir süreç içerisinde senin olduğunu şu anda göstermekte. Hani bulunduğun seviyenin, bulunduğun durumunu arttıracaksın diye bir nevi sana gösteriyor buradaki anlık enerjiye göre kartlarımız. Rüyalarına çok dikkat et çünkü önümüzdeki birkaç gün içerisinde videoyu izlediğin an itibariyle geçerlidir. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde çok karmaşık rüyalar göreceksin. Bunlar şu anda hayatta olmayan kişiler olabilir. Daha önceden senin beraber olduğun ilişkiler olabilir. Ya da senin daha önce hiç tanımadığın bazı kişileri de sen rüyanda görebilirsin diye görüyoruz. Fakat bu ne demek? Bu demek ki geçmişle alakalı sen yüzleşeceksin ve geçmişten geri dönüşler alacaksın birçoğunuz diye göstermekte. Kolektif açılım olduğunu unutmayın. Yani ayrı olduğun eşin, ayrı olduğun sevgilin, ayrı olduğun partnerin sana geri dönüş yapmak istiyor. Seni hala düşünüyor, seninle konuşmak, seninle görüşmek ve seninle karşı karşıya gelmek istiyor diye görmekteyiz. Hani ne yapmış geçmişte, ne yaşatmış sana bilemiyoruz. Ama ben ondan bir şans isteyeceğim ya da onunla ben bir konuşmak isteyeceğim ve onunla ben bir görüşmek isteyeceğim diye dediğini şu anda onun görüyoruz. Tabii ki burada senin ona olumsuz yanıt vereceğini görmekteyiz. Yani onun sana sunacağı teklifi ya da sana sunacağı şey sen reddedecek gibi çıkıyorsun. Mesela sana dese ki gel barışalım, sen dersin ki hop orada dur. Orada dur. Ben sana daha önce şans verdim. Hatta birkaç kere verdim. Sen onları iyi değerlendirmedin. Buraya kadardı. Bu saatten sonrası beni ilgilendirmez. Sen yoluna, ben yoluna diyeceğin bir süreç içerisinde senin gireceğini şu anda görüyoruz dolayısıyla. Yani reddetme çıkıyor burada açıkçası. Çünkü bir baltaya sap olamayacak bir kişi aslında zaten. Hani senin onu gözünde büyüttüğün kadar bir şey yok aslında. Ya da senin onu daha önceden işte hayatında e, tutmuşsun ama aslında gerçekten de senin büyüttüğün kadar biri değil aslında diye görüyoruz. Yani gerçekten bazı olaylar tabii saçma. Ama ben dediğim gibi rahatlık görüyorum, huzur görüyorum. Geçmişe dair en azından ben onu reddettim gibi bir duruma gireceğini senin görüyoruz. Şu anki hayatında olan kişiden ya da ilerideki olacak olan kişiden Senin gerçekten sevgi, saygı ve ilgi göreceğini de göstermekte anlık enerjiye göre kartlarımız. Aradığın değeri, aradığın mutluluğu ve aradığın huzuru onlarda bulacaksın diye görüyoruz. Ocak ayının ilk olarak açılımında çıkan şeyler şu anlık olarak bunlar. Özel seans için bana takip et. Instagram'da, TikTok'ta ve YouTube'dan beni takip et. Bütün sosyal medyalarda çok aktifim. Desteğini bekliyorum. Senin desteğin bana benim